Hem belediyede çalışıyor hem de PKK bağlantılı federasyonda başkanlık yapıyor. Bu skandalın ortaya çıkması geniş yankı uyandırdı.
25 yılı aşkın bir süredir Kürt Halk Önderi Sayın Abdullah Öcalan üzerinde
Diyarbakır'da Bağlar Belediyesi çalışanı EB, terör örgütü PKK tarafından kurulan Tutuklu ve Hükümlü Aileleri Hukuk Dayanışma Dernekleri Federasyonu'nun eş başkanlık koltuğunda oturuyor. Adı geçen kişi terör örgütü elebaşı Abdullah Öcalan'a özgürlük eylemleri organize ediyor, Abdullah Öcalan için övgü dolu ifadeler kullanıyor.
Kürt sorununa demokratik çözüm, Sayın Abdullah Öcalan'a özgürlük kampanyası,
Eylemlerle ilgili PKK basınına verilen demeçlerde belediye çalışanından çok bir terör örgütü mensubu gibi konuşuyor.
zindanların sesi olmak için bugün burada toplandık.
Çeşitli PKK kanallarının yayınlarına konuk oluyor, aynı ezberler oralarda da tekrarlanıyor.
Eğer bu antidemokratik uygulamalar sona ermezse
EB isimli şahıs Bağlar Belediyesi Kent Bilgi Sistemi'nde çalışıyor ancak çalışanlardan edinilen bilgilere göre işe gitmiyor.
bu sebeple bizler onların sesi olmak için
Terörle iltisaklı olduğu için kayyum döneminde KHK ile ihraç edilen EB, mahkeme kararıyla işe dönmüş. Eşi de Bağlar Belediyesi'nde Fen İşleri Park Bahçeler Müdürü olarak görev yapıyor. Bağlar Belediyesi eş başkanlarından Leyla Ayaz, geçtiğimiz günlerde terör örgütü bağlantılı bir derneğin başkanı olarak terörist cenazelerini organize etmesiyle haber olmuştu. DEM Partili Bağlar Belediyesi yönetimi daha önce terörle iltisaklı oldukları için ihraç edilen birçok ismi belediyede başkan yardımcısı, birim müdürü, şef gibi kritik görevlere getirmişti.
Kürt Halk Önderi Sayın Abdullah Öcalan.